Günlerdir dinmek bilmeyen rüzgar, gökten yağan afetler, yıldırımlar, bana bir şeyler hatırlatmak, sanki beni üzmek istiyorlar. Ama yok, öyle bir huzur var ki içimde, senden gelen her şeye razı olarak, şu kısacık ömürde vara yoğa üzülmek, vakit kaybetmek yerine, yapacak ne çok şey var demeyi, gönüllere yağan yıldızları seyretmeyi, sevmeyeni sevmek ve vermeyene vermek, gelmeyene gitmek, sevgiye emek diyerek koşmak, koşmak, negatif olan her şeyi görmezden gelmek. Yolumuz uzun, amacımız sevmek, sevilmek. Boşuna esme rüzgar, kararlıyım. Unuttum acı anıları ve bulmalıyım sana aşık, benim gibi düşünen dostları. Onlarla paylaşmayı, sevmeyi, sevilmeyi, bir rüzgar gibi esmeyi ve eserken senden gayrı her şeyi ama her şeyi unutup yalnız seni sevmeyi, sana hizmet etmeyi amaç, nerede varsa yoksul aç, arayıp bularak vazgeçmek. Üzülmek yok, hizmet var demek. Ve ömür bittiğinde o son nefeste sana müsterih olarak gelmek. İsteyenlere yardım et Allah'ım. O son nefeste sana müsterih olarak gelmek isteyenlere yardım et, yardım et Allah'ım diyerek, yardım et, yardım et diyerek. Yüreğim titriyor derinden, gönlüm en hassas yerinden. Bazen mutluluktan, bazen elemden. Herkes mi böyle, ben mi böyleyim? Bir şiirle mutluluğun eşiğinde, seni anlatan bir şarkıyla zirvelerdeyim. Dertlerle olmasa da dertlilerle dertliyim. Dengeyi kurdum kendimce, orada da duruyorum. Narında hoş, nurunda hoş çizgisindeyim. Üzüntüye kapılıp hasta olanlara kıyamıyorum. Ne geçmiş ne gelecek bizleri üzmesin. Huzur anı yaşamaktır bilesin. Manevi aşkı bize ancak huzur buldurur. Ne fakirim diye hüzün, ne zenginim diye gurur. Gelen kederin bize sınav olduğunu bilmek, razı olup kazanmak huzur demek, aşk demek. Bu yolda yürümekse en büyük nimet. Yalnız da gidilir elbet ama dostlarla olmak, ana baba evlat, yar yaren beraber aşmak ve bizim için en büyük nimet paylaşmak, paylaşmak ve sonucu güllerle, bembeyaz güllerle kutlamak. Bembeyaz güllerle kutlamak, kutlamak.